Belediye son iki yıldır batın Nil virüsü hastalığı görüldüğü gerekçesiyle servis güzergahında sivrisineklere yönelik ilaçlama yapmış. Etil parasyon sıkmışlar. Etil parasyonu yönelik hidrolizimiz var mı? Var var ama şöyle bir sorunumuz var. Cem'in annesi. Çocuğun dosyasını Ankara'daki hıfzıssaya fakslamış. Önerdiğimiz tedaviyi reddediyor. Ve onlardan haber almadan hiçbir şey yapmamıza izin vermiyor. E sen son zamanlarda bu hasta doktor ilişkilerinde bayağı iyisin. He? ...gidip ikna edebilirsin bence kadına. Vallahi kadın benden hiç hoşlanmıyor. Hatta o kadar hoşlanmadı ki... ...beni size benzemekle itham etti. Oo, geçmiyorsun. Ben boşa konuşmam. Kadının beni sevmediği zaten... ...herkes tarafından biliniyor. O zaman... ...elimizde kırmızı kart görmeyen tek bir oyuncumuz kaldı. Ay Futbol benzetmelerinden nefret ederim. İyi o zaman sen de git maç at. Hadi. Kolay gelsin ya, Zeynep Hocam. Gözlüğünü taklayak işe yarar. Oho! Çim çim. <laughs> Küs olsun çim çim. <laughs> Kim demledi çayı? Merhaba Meryem Hanım, ben de size bakıyordum. Merhaba. Hocanın son çare bir kadın doktor mu göndereyim dedi. Ha, yok beni beni kimse göndermedi. Ben zaten en başından beri oğlunuzun doktorlarından biriyim. Nedense Cem'in dosyası hıfzı sahaya gittikten sonra teşrif ettiniz. Doktor hanım aptal değilim ben. Buyurun ne söyleyeceksiniz söyleyin. Bakın son çare olarak Hidralız'ın... Durun yormayın kendinizi. Ben de buraya bir kadın gönderince herhalde bu sefer benden özür dileyecekler sandım. Cem'i başka bir hastaneye nakil etmeye karar verdim. Ankara'dan yalnız gelsin. Oğlunuz çok hasta, yolculuğa dayanamaz. Ben ne kadar zor günler geçirdiğinizin farkındayım. Ama biraz olsun sinirlerinize hakim olmaya çalışsanız, daha sakin düşünseniz. Doktorun bir kadını kaldırmak için bir kadın göndermişler belli. Artık beni ikna etmek için ne sizin tatlı diliniz ne de güler yüzünüz yeterli. Buca şeyi yaşattıktan sonra çok geç. Aslında size bir doktor gönderdiler. Burada hepimizin tek bir amacı var o da oğlunuzu size geri verebilmek. Siz bu şansı oğlunuza vermekten kendinize vermekten nasıl sakınıyorsunuz? Doktor hanım. Meryem hanım keşke oğlunuzun tanısını kolayca koyabilseydik bu öyle bir durum olsaydı ama zor bir vaka. Hekimoğlu oğlunuza ne olduğunu bulana kadar vazgeçmeyeceğini bildiği için aldı vakayı. Ha, yola çıktığınızdan itibaren oğlunuza ebediyen veda etmek zorunda kalacağınıza ben eminim ama bunu biliyorum. Şimdi bir karar verin lütfen. Elinizdeki tüm şansları kullanmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Doktor hanım bir dakika lütfen kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.